Merhaba arkadaşlar. Kargo geldi. Kargoyu hep birlikte açalım. İçinden ne çıkacak? Göreceğiz. Borç kağıdı çıkıyormuş. Benim beklediğim bir kargo vardı. O yüzden çekim yaptırıyoruz. İçinden inşallah borç morç bir şey çıkmaz. Gönderen İrfan Sarak. Tamam, beklediğim kargo geldi arkadaşlar. İsviçre'de yaşayan İrfan Sarak kardeşim ee, bana bir hediye gönderdi. Şimdi onu açacağız. Yakın bir tarihte de onun kanal tanıtımını yapmıştık hatırlarsanız. İrfan Sarak'ın ve e, yakın bir zamanda da tekrar bir kanal tanıtımı yaptırabilir. Çünkü ben ona çok küçük bir rakama, arkadaş işi, dost işi bir rakama bir kanal tanıtımı yaptırmıştık. Yaptır, yapmıştım. Ondan tekrar ricada bulundum işte camiaya hareket vermesi için tekrar bir e, kanal tanıtımı yapalım diye. O da tamam dedi. Ondan haber bekliyorum. Hatırladınız mı İrfan Sarak'ı? İsviçre'de yaşıyor. İsveç değil, İsviçre, İsviçre, İsviçre. Karıştırmayalım. İsveç değil, İsviçre. Bakalım. O da kuşçu biliyorsunuz. O da kuş videoları atıyor. Avrupa'yı tanıtan videolar atıyor. Ondan Birol Karalı kanalı için bir tane daha çekiliş, bir tane daha kanal tanıtımı bekliyoruz. Arkadaşlar İsviçre'den ne gelebilir? İsviçre'nin nesi meşhur? Nesi meşhur Sevil Hanım söyle.
Çakısı.
Başka?
Bilmiyorum.
Sani söyle, İsviçre'nin nesi meşhur?
Çikolatası.
Çikolatası da meşhur. Alp dağları var. Başka?
İç, neyse var bir de onun içkileri var herhalde onların.
İçkileri olabilir ama en meşhur.
İsviçre.
Saati.
Saati.
İsviçre saati gibi çalışır derler ya.
Aa, doğru doğru.
İsviçre saati gibi çalışıyor bu araba derler.
Hiç du hiç duymamıştım.
Arkadaşlar bize de çakı geldi.
He.
İsviçre çakısı.
<laughs>
Çok pahalıdır ha. Tabii çok pahalıdır.
Ha, iyi hadi güle güle kullan.
Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin.
Amin.
Açalım şimdi İsviçre çakımızı. Orijinal İsviçre çakısı. Ben çakıları severim. Bu nasıl açılıyor? Ben çakıları severim. Çakı kullanmayı severim. Çünkü kuşçu adamım, sürekli koli açıyorum.
He, tabii aynen kapatıyor.
Kolilere hava açıyorum. Kuş gönderiyorum. Abi bunu nasıl yapmışlar adamlar ya? Buradan mı açılıyor?
Vallahi beceremedim.
Allah Allah.
Acayip bir şey yapmışlar bunu.
Kes ya, makas yok mu?
Buraya bir sürü de şey yazmışlar. Ulan mübarek adamlar. Bunu nasıl jelatinlediniz siz ya?
Onu açamayacaksın sen. Kes, kes, kes. Kes kardeşim, kes. Benim canım sıkıldı.
Canın sıkıldı değil mi? Hadi be. Dur. İzleyenlerin de şimdi canı sıkılacak.
E tamam işte.
Kapatmayın la videoyu. Çakıyı tanıtacağız size.
Kes diyorum, anlamıyorum ben. Yok mu makas getireyim?
Abi kat kat senin var ya yapanım ben var ya. Dur. <laughs> Bunun bir yolu yordamı vardır da. Bacım biz bilemedik. Makas getirir misin? Bıçak getirir misin? Dur ben kendi bıçağımı getireyim. Ulan bıçağı açmak için bıçak getiriyoruz. Pause al bunu. Şu aşağıya bas. Kendi çakımı getirdim.
Hmm.
Başladı mı? Kendi çakımı getirdim. Çakıyı çakıyla açacağız. Çivi çiviyi söker. Öyle derler ya. Al sana işte.
Hasbinallah.
Seni ben yapanım var ya. Abi.
Lan dünyada.
Eh. Şuradan şöyle atalım.
Ay, aç aç Servet
Atayım. Gel yakın otur biraz daha.
Tasarruf.
Bak çok güzel bir çakı geldi. Burada şur, şöyle gel hatunum gel bak gel. Otur şuraya. Bu gazoz açmak için. Gazoz açacak. Bakalım neler var içinde. Bu çakısı. Şöyle. Çakısı. Bu bakın fonksiyonlarına bakıyoruz. İsviçre çakısı arkadaşlar şey gibi olur. Takım sandığı gibi olur. Takım sandığı. Bildiğiniz takım sandığı gibi.
Ha, açamıyoruz ya.
Abi adamlar nasıl yapmışlar ya? Şu gösterdiğim fonksiyonlar. Bak şu küçük bir çakı. Bunu, bu, bu, bunda çakılarsak herhalde cezası yok. Olur mu? <laughs> Bunda çakılarsak cezası yok. Küçük çakı. Bu deri yüzmekte falan kullanılıyor galiba. Çok da keskin ha, jilet gibi. Çok da keskin bir jilet gibi. Allah Allah, enteresan. Adamlar demek ki çok güzel çelikten yapıyorlar bunu. O değil, tırnağımı kıracağım baba ya.
Burada bir fonksiyon var. Bu ne için acaba? Bu da açacak gibi bir şey.
İkisi birbirine benziyor. İkisi birbirine benziyor değil mi?
Gazoz açacağı olabilir mi?
Ya mutlaka farklı, tipi de farklı bunun ama. Neyse devam edelim. Oo. Bak bu bunu bu fonksiyonunu ayrı bir sevdim.
Aynen. Mantara <laughs> geçirdi.
Tirbüşon. Tirbüşon deniyor değil mi? Şarap açacağı.
Evet.
Diyorum ya mantara geçirdi.
Bak şarap açın. Mantara bağlamadan ondan sonra burada bir çakı daha var.
Hmm. Hay maşallah.
Aa bak bu. Oo, bu nasıl bir çakı lan?
Yalnız rengi çok güzelmiş.
Bakın bu da değişik böyle delici bir çakı. Bir şey delmek için yani. Aa böyle tutacaksın. Altını. Bak gel.
Çok saçmaladın.
Takılıyorum. Şak güldürmeye çalışıyorum insanları.
O kadar mı? Hala var mı?
Sanki var mı? Yok. Alın size takım sandığı gibi. Vallahi göremedim. Daha sanki bir şeyler var mı? Takım sandığı gibi çakı. İsviçre çakıları böyle oluyor. Bakın takım sandığı gibi aynı. İrfan Sarak kardeşime tekrardan çok teşekkür ederim. Bak. Abi adamlar yani kaliteyi tuttuğunu hissediyorsun. Gerçekten kaliteyi tuttuğunu hissediyorsun. Adamlar bunu işte dünya markası yapmışlar.
Abo maşallah.
Bütün dünyaya satıyorlar. Bu çakıları bütün dünyaya satıyorlar. Bu bir marka olmuş yani.
Bayağı bir işlevi var ama. Cebin yani bulunacak yanında.
Tabii bak şöyle söyleyeyim, ben bunu şu çakımı kendi kullandığım çakıyı Kadıköy'den gittik aldık.
Gerçekten.
Bir tane eşime aldım, bir tane kendime. Bundan iki sene önce yetmiş liraya aldım şu çakıyı. Tavşan çakısı diye geçiyor herhalde bu. yetmiş liraya aldım. Arkadaşlar bunun piyasa değeri en az beş yüz bin lira. Adamlar marka üretmişler. Bütün dünyaya satıyorlar. Yani katma değeri yüksek bir şey. Telefonlar da aynı. Mesela adamlara maliyeti kaç lira? Telefonun iki yüz lira. Biz kaç liraya alıyoruz? on bin liraya alıyoruz. Yani katma değeri yüksek ürünler üretiyorlar. O yüzden adamlar marka üretmişler. Bunu bütün dünyaya satıyorlar. İrfan Sarak kardeşime de tekrardan çok teşekkür ederim. Bunu, bu çakıyı sürekli üstümde taşıyacağım. Bu çakıyı emekli ediyorum. Bu çakıyı taşıyacağım artık. İrfan Sarak kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ve Birol Karalı kanalında yeni bir kanal tanıtımı için e, haber bekliyorum ondan. Ona yakışır. E, hediyesi için tekrardan çok teşekkürler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.